Evet, medyanın yeni gözü Göz TV'de bir Bilinmeyene Doğru programında daha birlikteyiz. Ben Işık Tolgay.
Ben İbrahim Ergül.
Bilinmeyene Doğru yolculuğumuza devam ediyoruz. Ne zaman? Kısa bir aradan sonra. Bunu biraz açalım isterseniz. Yani bu insanlar nasıl türedi, ne oldu?
Şey daha var, yani insan çeşidi daha var, mutantlaşmış. Evrim mekanizması şöyle olmuş aynen.
Ama dinozorlar devrinde insan türü yok.
Hayır, dinozorlar yaşarken mutant şehriydi dünya. Çok farklı ırklara gelmişti.
İbrahim Dede normal insan geni vardı.
İnsan, aynen. Evet. mRNA'dan bahsediyor. Şöyle düşünün, maymun bir tarafta oynuyor, sonra zınk.
Üstadım, geçen gün şu şeytanla ilgili yaptığımız programda insanın yaratılışına biraz değinmiştik. Şimdi onu biraz açalım isterseniz. Yani bu insanlar nasıl türedi, ne oldu? İlk başta işte Adem, Havva vardı. Ondan sonra onun çocukları birbiriyle mi birleştiler de bu kadar insan oldu? Yoksa başka şeyler var da insanlar mı yanlış anlıyor? Bazı hikayelerde başka şeyler anlatılmak istiyor da insanlar onu tam anlayamıyor mu şu anda? Nedir? Biz nereden geldik yahu?
<laughs> Evet, güzel bir konu aslında. Çok da güzel bir konu. Şeyden bahsetmiştik. Adem'in ilk yaratılışı anında işte Azrail gelmişti. Dünya toprağından ve suyundan. Hani meleklerin yaratılışını anlattık.
Hı hı.
Ateş, şeytan ve cinlerin yaratılışını anlattık.
Hı hı.
Sıra maddeye ve insana geldiği zaman ve nebata geldiği zaman, hayvanlara geldiği zaman toprak ve su. Yani insanın yaratılışında iki element çok önemli. Direkt alıyor. Toprak ve su. Normalde Adem'in prototipi tek başına cennette dururken ne kadın vardı, ne erkek vardı, ne Adem vardı, ne Havva vardı. Yaratılışta aslında şöyleydi olay. İlk şeyde üç kişiydiler. Üç kişi ilk yaratılışta.
Hı hı.
Onu kimse düzgün anlatamaz. Adem, Havva ayrıldı birbirinden. Adem ve Havva ayrıldı birbirinden.
Hı hı.
Bir de su, dikkat ederseniz su elementi vardı orada. Su elementi ve Kur'an'da birçok yerde hurilerden falan bahseder.
Hı hı.
Huri genetiğinden bahseder. Ve bu huriler var. Üçüncü kişi vardı. Üç kişi vardı. Adem, Havva ve Huri. Üç kişi cennette.
Huri'nin cinsiyeti yok.
Huri'nin cinsiyeti şöyle, onlar insanlardaki gibi değil. İnsanlarda erkek nesli biliyorsunuz biraz daha baskın.
Hı hı.
Huri genetiğinde kadın baskın olan kadın genetiği olmuş oluyor Huri genlerinde.
Yani kutsal kitaplarda deniyor ya cennete gittiğin zaman huriler geliyor falan diye.
Hı hı.
Bu sefer de kadınlar diyor ki ya biz gittiğimiz zaman ne olacak? İşte onlarda Nuri var.
Nuri. <laughs> Evet, evet, evet.
<laughs> O yüzden sordum yani bu huri olayı cinsiyetli mi cinsiyetsiz mi diye.
Evet. Yani aslında şöyle bir şey, hani o konunun net cevabı da şu: İnsan eğer ki yaptıkları bakımından cennet denen yere ulaşabildiyse oradaki huriler şu şekilde çalışıyor. Onların cinsiyetlerini sen atıyorsun ona. Hani nasıl?
Ya şey değil mi? Sonuçta öldüğün zaman ruh oluyorsun. Enerji beden. Enerji bedenin cinsiyeti olur mu?
<laughs> Yani şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim.
Mantıken olmaması lazım.
O cennet denen boyutlar bile tamamen cinsiyete göre yaratılmış. Yani var orada. Cinsiyet devam ediyor.
Hmm.
Yani dişil enerjiler, eril enerjiler.
Hmm.
Bu hiçbir zaman bundan kaçamıyoruz. Var yani. Bu seks olayı her tarafta var.
Hmm.
<laughs> Dolayısıyla konuyu biraz toparlarsak Adem, Havva, Huri.
İlginç.
Onlar cennetten kovuldu, yeryüzüne indiler. Fakat Huri orada kaldı. Huri orada kaldı, gelmedi.
Hı hı.
Şimdi şöyle anlatalım. Erkek, şöyle bir formül var. Ortada erkek mesela Adem. Bunun genetiği X, Y.
Hı hı.
Kadın X, X.
Hı hı.
Yani iki tane kadında X kromozomu var.
Hı hı.
Erkekte bir X var, yanında bir Y var. Bu formülün bir üçüncü saçaya eksik zaten her tarafta. Bir de YY olması lazım değil mi? Bizim genetiğimizden birinde de Y kromozomu var.
Hı hı. Hı hı.
Bir de YY olması lazım. Yani iki tane Y, iki tane X var kadın çünkü.
Hı hı.
Bir de iki tane Y olması lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla kayıp genetiği burada buluyoruz zaten. Bu formülün içerisinde buluyoruz.
Y Y ile Huri mi oldu?
Evet, YYX erkek olanı, YYY kadın olanı. Yani genetik bakımından.
İlk dünyaya geldikleri zaman işte Adem'e kurallar silsilesi gönderiliyor. Hani genetiğin devam etmesi için Havva her batında hamile kalıyor ikiz çocuğa. Birini rahminde taşıyor, birisi de kaburga arası denen bir bölge var. Bu doğum olasılığı hani biraz araştırılırsa internette işte 625 milyonda bir olasılıkla kaburga arasında doğum olabiliyor. Belki ona o görüntülere internetten rastlayabiliriz.
Hı
Dolayısıyla ilk sefere mahsus olmak üzere Havva bir çocuğunu normalde rahminden veriyor, bir çocuğunu da kaburga göğüs arasından, yani huri genetiğinden olanı gö- göğüs kaburga arasından veriyor.
hı.
XX veya XY olan genlerinde rahminden geliyor. İki tane çocuk var ve bunlara çaprazlama evlendirilmesi emri geliyor. Yani kardeş kardeşe evlenmesin.
Hı hı.
Yani bir insan genetiğiyle bir huri genetiği birleşsin ki soy ilerlesin, düzgün çıksın.
Hı hı.
Ama Habil ile Kabil olayını biliyorsunuz.
Hı hı.
Kabil'in kardeşi Habil'i öldürmesi var.
Hı hı.
Peki bu öldürme olayı neden çıkıyor acaba? Neden öldürüyor? Kıskandığı için mi? Hayır, Habil normalde bu kurala uymak istemiyor. Hani o çaprazlama kuralına uymak istemiyor ve kardeşinin evleneceği Labuda isimli kadına göz dikiyor.
Hı hı.
Ve sırf onu o elde etmek için kardeşini öldürüyor. Hikaye de buradan başlıyor.
Hı hı.
Zaten Allah'ın kurallarına da karşı geliyor.
Hı hı.
Hikaye de buradan başlıyor. Hani normalde yapmaması gereken bir şeyi yaptığı için genetik farklı şekilde evrilmeye başlıyor. Yani hani hep evrim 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 deriz ya, evet Kur'an'da bir evrim var ama bu evrim tersine evrim. Biz onları şıbık, şebek ve domuzlara çevirdik diye. Yani tersine bir evrim söz konusu, mutantlaşma söz konusu. Yani bu Kabil olayından sonra artık insanlar mutantlaşıyor. Yani genetik evriminde tersine işleyen bir süreç başlıyor. O yasak çiğnendiği için tersine akan bir süreç başlıyor.
Hmm.
Böylelikle insanlar artık mutantlaşmaya başlıyor. Öyle ki mesela Nuh'a kadar Adem'in nesilleri artık her tarafta mutantlar var. Mutant kaynıyor. Mutant derse mesela hayvanlar bile mutant. Mesela boynuzlu atlar var diyelim.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim. İnsanlarda mesela göz beyazlarımız var ya.
Hı hı.
Simsiyah o göz beyazlarının olduğu yer simsiyah olan insan çeşitleri var. İşte dört kollu insan çeşidi var. Boynuzlu insan çeşitleri falan var.
Derken aynen mutantlaşmaya gidiyor.
Mitolojideki yaratıklar gibi.
Hatta nefilimlerden bahsedilir. Nefilimler hani Tevrat'ta falan da bahsedilir.
Hı hı. Hı hı.
Golyat devlerden bahsedilir.
Hı hı.
Yaşayan devlerden falan bahsedilir. Mutasyon o kadar çok çeşitliliğe geçiyor ki hatta denizin içerisinde yaşayan bir şey daha var. Yani insan çeşidi daha var. Mutantlaşmış. Orada Atlantis. Onu bir sonraki
Bir zamanlar Atlantis'ten Gelen Adam diye bir dizi vardı.
aynen aynen.
<laughs> Onun gibi.
Buradan da ufak bir tüyo verelim. Hazreti Yunus mutant bir peygamberdi. Yani dolayısıyla onun şurada solungaçları vardı ve suda yaşayabiliyordu. Suda yaşam gösterebilen faaliyetleri vardı.
Gills.
Bunun gibi insanlık mutantlaşmaya başladı. Mutant şeklinde evrilmeye başladı. Hatta Hazreti Nuh bile bir çeşit mutanttır. Çünkü saçları bembeyazdır Hazreti Nuh'un. Kirpikleri bembeyazdır. İşte vücudundaki kıllar bembeyazdır. Bembeyazdır. Nuh da bir çeşit hani beyaza evrilmiş, mutantlaşmış albino, aynen albino şeyi var.
Hı hı. Albino.
Nuh'un da oğulları var. Zaten Nuh tufanının orijini de giden bir bu mutantlaşmaya, hani insan projesinin mutantlaşmaya giden sonuçlarını durdurabilmek için konulmuş bir tufan veya senaryo.
Zaten Nuh'un gemisi sanki bir genetik laboratuvar gibi, değil mi?
Evet, çünkü onlardan, hayvanlardan çift çift geminin içerisine, o gemi de basit bir gemi değil yani, bildiğimiz transatlantik.
Hı hı.
Hatta Nuh'a o geminin nasıl yapılacağının haritaları, krokileri geliyor. Yani mesela Kur'an gibi değil, ona direkt krokiler gelmiş. Hani bu gemileri şu şekilde yapacaksın falan filan. O devirde yaşayan Megami denen bir denizci kavim de var. Zaten yardımcı oluyorlar Nuh'a. Onlar da Huri genetiğinden geliyor. İnsanlar mutantlaşmaya başlayınca nasıl oluyor? Mesela daha önce Adem ilk konuşmaya başladığı zaman nasıl konuşuyordu? Kelimeleri tek tek konuşuyordu. Mesela selam diyordu, değil mi? Selam diyordu. Merhaba, ben gitmek oraya, sen gelmek buraya falan, bu şekilde artık evrilecekti.
Hı hı.
Ta ki İdris döneminde artık artikeller, fiiller falan filan eklenmeye başladı ki dil normal haline geldi.
Yavaş yavaş. Evet. Hı hı.
Önce teker teker isimleri teker teker söylenmesi yoluyla bir alfabe oluşmuştu.
Hı hı.
İşte İdris'le beraber artık bu alfabenin harfleri, fonetiği, fonetik yapısı falan ortaya çıkmaya başladı.
Hı hı.
Ve böylelikle mutantlar üzerine gelen bir kıyamet söz konusu o dönemde Nuh tufanı ile beraber. Astronomik olarak da olay gökyüzünde şu şekilde gerçekleşiyordu. Nuh tufanının hemen öncesinde. Bildiğiniz gibi Allah çifter çifter yaratılıştan bahsediyor ve her şeyi çifter çifter yarattığından bahsediyor. Güneş de çiftiyle birlikte vardı. Güneş, iki tane güneş vardı. İki tane Sirius vardı. Sirius A, Sirius B. İki tane güneş vardı. Bunlar çifter birbirine ekliyor. Bir tanesi çökünce, Sirius'un bir tanesi çökünce bizim güneşimizin bir tanesi de çöktü. Kara delik oldu.
Hı hı.
Oradan onun çekim alanından kaçan bir gezegen Uranüs'ten içeri giriyor. Uranüs'ün üzerinden geçiyor. Uranüs'ün şeyini değiştiriyor. Rotasını değiştiriyor.
Hı hı.
Dönüş rotası alta doğru çekiliyor.
Hı hı.
Hemen oradan sonra ilerliyor. Jüpiter'in tam şurada kahverengi koyu bir nokta vardır.
Hı hı.
Jüpiter'in gözü derler ona şeyde, astronomide.
Hı hı.
Oraya çarpıyor. Oradan çok büyük bir parça kopuyor. O kopan parça güneşin merkezine doğru hareket etmeye başlıyor ama derken tam o terazi burcunun olduğu yerde, yani Mars'tan hemen sonraki dönemde bir gezegen daha vardı. O gezegeni çarpıyor. Çarpınca birçok asteroid güneş sistemine dağılıyor. Oradan gelen parça hala gelmeye devam ediyor. Dünyanın <clears throat> yörüngesine yaklaştığı zaman o kopan parça dünyanın aydan birazcık büyük yani.
Hı hı.
Dünyanın yörüngesine yaklaştıkça dünyanın suları yukarı doğru çıkmaya başlıyor. Tektonik hareketler daha önce bütün bu kıtalar tek bir kıtaydı.
Hı hı.
Sonradan işte Nuh tufanı ile birlikte artık kıtalar oluşmaya başladı. İşte Atlantis, Mu falan filan kalıntıları.
O gelen büyük asteroidin çekimi nedeniyle.
Asteroid değil aslında bu, bak nereye gidiyor olay.
Hı.
O geçen işte ne yapıyor? Suları yükseltiyor dünyada. Geçiyor. Merkür'ü biraz ileri iteliyor. Sen diyor birazcık yan diyor orada güneşin kenarında.
Hı hı.
Şu anda Venüs'ün olduğu yerde zaten Venüs'tür o kopan parçada. Yani Jüpiter'in parçasıdır.
Hı.
Venüs orada duruyor. Bir tarafı güneşe bakıyor, bir tarafı da tamamen soğuk ve gezegenlerin hepsi normalde güneş sisteminde saat yönünde bir hareketi var.
Hı
İlginç bir şekilde Venüs'ün ters bir yönde hareketi var. Yani bariz bir şekilde belli güneş sistemine içerisine Venüs'ün sonradan konduğu Bir bir daha iki bariz bir şekilde belli çünkü tersine dönüyor. Yani sonradan Jüpiter'in gözü denen bölgeden kopmuş olan Venüs yerine yerleşiyor. Terazi burcundaki bir gezegeni parçalıyor. O parçalar da şu andaki asteroid kuşağını oluşturuyor. Buradan geçerken de o sırada yeryüzünde Nuh tufanı gerçekleşiyor.
Nuh tufanı oluşuyor.
İşin olayı, özü budur. Yani güneş sistemimizin değişme, evrim mekanizması şöyle olmuş. Aydan biraz daha büyük bir gezegen varmış Terazi burcunda.
Büyük büyük bir gel hareketi oluyor yani gel gitti büyük bir gel hareketi oluyor o zaman.
Aynen. Evet. Dünyanın tektonik tabakaları da değişiyor.
Hı hı.
Yani daha önce tek olan kıta bükümleri kırılıyor, açılıyor, adalar oluşuyor falan filan bilmem ne.
Hı hı. Hı hı.
Yani sadece teknolojiye ulaşmış uygarlık biz değiliz. Mesela Atlantis Mu'dan falan filan bahsederler. Teknoloji onlarda da artık insan neslinin bir kısmı Yunus peygamberin işte yaşadığı insanların bir kısmı artık evrilmiş. Suda nefes alan insanlar, üstelik konuşurken de kelime çıkartma zorunluluğu kalmıyor artık, kendilerine gönderdikleri frekanslarla anlaşmaya başlamış, o şekilde evrilmiş bir şeyden bahsediyoruz. Yani Atlantis kavminden bahsediyoruz. Fakat oralara da birçok
Sonra ne oldu onlara peki?
oralara da kıyamet geldi. Hatta bu kıyametin 5 tane daha önceden 5 tane büyük kıyamet olmuş.
O zaman şimdi Atlantisliler solungaçları falan varsa onlar zaten su altında yaşıyor. O zaman öyle batmış bir kıta falan değil.
Aynen.
Zaten su altında olan bir kıta.
Zaten yaşıyorlardı aynen.
Doğru mu?
Su altında yaşıyorlardı. Solungaçları vardı. Yeterli sürede dalıp çıkabiliyordu. Hatta Yunus peygamberin Kur'an'da anlatılan hikayesinde biliyorsunuz bir balığın karnında yaşaması var.
Balık yutuyor. Hı hı.
Balığın karnında yaşaması var.
Hı
Yani ve suyun içerisinde yaşaması var.
hı.
Sonradan o karaya vuruyor. Yani karasal yaşama sonradan geçiyor. Onların da bir peygamber gönderilmiş. Yani o yaşayan mutant halka bir peygamber gönderilmiş zamanında.
Ne? Amfibi bir türü oluyor.
Ad kavmine de Salih peygamber gelmişti.
Hem
Evet.
at kavminin nesi var?
Hani <laughs> at, hani şeyi ayırıyoruz ya, mu veya at, mu zaten su demek.
Onlar da bu şeyde.
Mu eski dilde su manasına gelir Sanskritçe'de.
Evet. Ma, evet, ma.
Mu ma aynı şeye Sanskritçe'de bu manaya gelir.
Hı hı.
Yani işin özü şu, Hani bilim adamlarının açıkladığı gibi işte dinozorlar yaşıyormuş. Bir tane şey gelmiş, asteroid gelmiş, çarpmış. Ondan sonra dinozorlar ölmüş falan filan olayı değil aslında. Çok basitçe anlatılmış olay. Yani o zamanlar.
Ama dinozorlar devrinde insan türü yok.
Hayır, dinozorlar yaşarken işte tam Musa'nın dönemi orada büyük hayvanlar yaşıyordu. O dinozorlar bildiğimiz dinozorlar, Musa diyorum, Nuh'un zamanında vardı. Yani sonradan onların örnekleri küçüldü. Yani koskoca ejderhalar bir kelere veya bir adada yaşayan komodor ejderhasına falan filan dönüştü bunlar.
Kuş kuşa döndü. Ha. Evet. Kuşların da dinozordan geldiğini söylüyor.
Aynen bu şekilde denişti. Yani dinozorlardan falan o kadar uzak değiliz. Nuh tufanı öncesi o dinozorlar yaşıyordu. Bir ikincisi Nefilim denen o dev 7-8 metre boyunda büyük insanlar İzlanda taraflarında, kutuplar tarafında yaşıyordu. Yani parça, tektonik parça o tarafa kaydı.
Hı hı.
O tarafta iskeletleri falan bulunmaya başladı zaten bu Nefilimlerin, dev insanların.
Hatta evet o devlerin yaptığı basamaklardan falan bahsediyor. O tür yapılar var.
Evet. Evet. İzlanda taraflarında onların yaşadığı yerler onlardı.
Galiba evet.
Hatta Hazreti Musa'nın da Golyat, Golyat diyor ya, o Nefilimle falan çarpışması falan filan vardı.
Hı. Hı hı.
Yani bildiğin mutant şehriydi dünya. Çok farklı ırklara gelmişti. Dolayısıyla biz Adem'den hani nesil olarak Adem'den gelmiyoruz. Hani Nuh'la beraber yenilendik, format atıldı. Adem 1.0 ise Nuh da 1.1. Biz 1.1 versiyonlarıyız.
Yeni versiyon.
İnsan prototipinin. Aynen.
Anladım. Yeni versiyon daha gelir mi sizce?
Bir yeni versiyon daha, artık zaman yok çünkü 6 sefer döndü zaten bu artık dünyadaki süreç son kıyametine doğru, kara delik kıyametine doğru gidiyor.
Hı. Hı.
Yani eninde sonunda bir kara delik güneş sistemimizi de yutacak ve bizi aşağıdan Akdelik'ten o iki boyutlu mahşer denilen yere kusacak, hikaye de orada başlayacak zaten.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. O da daha yeni başlayacak.
<laughs> Daha yeni başlayacak aynen.
Öyle gözüküyor. Peki şeyi merak ettim. Şimdi en başa dönecek olursak. Karın boşluğunda huri geni vardı. Öbür tarafta rahimde de normal insan geni vardı.
Evet. Rahim'de de insan aynen. Evet.
Peki bu Havva'yı dölleyen iki farklı yerden mi dölleniyordu?
Hayır. Şimdi erkekte Adem'de ne var? X var. Kromozom olarak Y var.
Evet.
Öyle değil mi?
Hı hı.
X var, Y var. Şimdi Bir kadın erkek üretemez.
Hı hı.
Erkek olmadan erkek üretemez.
Hı hı.
Ama bir erkekten DNA'dan X'leri ve Y'leri ayır.
Hı hı.
Şuraya 2Y koy.
Hı hı.
Şuraya 2X koy. Kadın üretebilirsin erkekten.
Hı hı.
Hani erkek genetiğinden kadın üretebilirsin.
Hı hı.
Ama XX'ten, yani kadın genetiğinden bir erkek üretemezsin. Bu imkansız, yasaklanmış. Yani 2X'ten bir XY olmuyor maalesef.
Hı hı. Hı hı.
Doğmayacak da olmayacak da. Bu yasaklı bir şey.
Hı hı.
Hani normalde.
Hı hı.
Dolayısıyla Adem'den iki tarafa da genetik. Yani her erkek aslında genetik bir huri genetiği taşıyıcısıdır. Çünkü Y vardır içerisinde.
Hı hı. Hı hı.
Y'den dolayı oluşabilir YY geni.
Hı hı. Hı hı.
Zaten bu da Kur'an'da kodlanmıştır. Mesela ne diyor? Ali İmran ailesi. İmran derken orada dikkat edin. İmran derken mRNA'dan bahsediyor. Messenger RNA. Kur'an'da bir koddur. İmran.
Hı.
İmran derken RNA var orada.
Hı hı.
İmran kodunda Messenger RNA vardır.
Hı hı.
Bu Messenger RNA'larla birlikte işte Huri genetiği çift Y Huri tarafına genetik ayrılabiliyor. Bu Huri genetiğinde olan insanlar kimlerdi söyleyeyim. Mesela Hazreti İsa Huri genetiğinde, Hazreti İbrahim Huri genetiğindeydi.
Hı hı. Hı hı.
Efendime söyleyeyim. İmran ailesi, işte Hazreti Meryem'in babası Zekeriya, onun karısı, sonra Hazreti Yahya, Hazreti İsa, bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Sonra bir de şey var mesela Yusuf peygamber.
Hı hı.
Yusuf da hani güzelliğiyle meşhur, anlatır, kadınlar ellerini kesermiş ona bakarken falan filan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tarihteki Huri genetiğindeki insanlar bunlardır. Huri genetiğinde.
Hı hı.
Tamam, diğer genetik gibi çok sayıda değil ama arada sırada hani milyonda bir ihtimalle Huri genetiği aktarabiliyor erkek.
Hala aramızda bu Huri genetiğine sahip olanlar var mı?
Var tabii ki. Ya bu sürekli güncelliyor, güncelliyor, güncelliyor kendini.
Hı hı.
Hani zaten bunu da internette birçok yerde vardır. İşte 625 milyonda bir olasılıkla göğüs boşluğunda doğum olabiliyor ve orada da zaten messenger RNA çalışmaya başlıyor üretim yaparken bu sefer.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Farklı genetikten yine insan, huriler de bir insan, insan genetiğinde çünkü Y genetiği insanda vardır, Adem'de vardır dolayısıyla.
Hı hı.
Hani aynı genetikte toprak ve sudan yaratıldığı için, toprak elementi ve su elementinden yaratıldığı için insan iki tarafa da gen verebiliyor.
Dolayısıyla insan genetiği yani XX'ler ve XY'ler artık mutantlaşmaya başlayınca işte sıkıntı orada.
Hı hı.
İnsan projesi çöp.
O zaman bu evrimcilerin dediği gibi insan maymunumsu bir yaratıktan evrilmedi. İnsan o maymunumsu yaratığa dönüştü. Sonra tekrar mı toparlanmaya başladı?
Şimdi şöyle söyleyebiliriz. Adem ilk yaratıldığında hani cennette geçen bir hikaye var. O hikayeden bahsetmiştik.
Hı hı.
O geçen hikaye sırasında yeryüzünde bir evrim oluyor zaten. O su algleri işte önce tek hücrelilere, ondan sonra su alglerine, su algleri işte suda başlıyor yaşam, ondan sonra karaya gidiyor falan filan bilmem ne.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. O zaten oluyor.
Sonra bitki evrimi mesela Fiona evrimi ta ki mantara kadar gidiyor. Mantar dikkat ederseniz et gibidir tadı.
Hı hı.
Mantarda duruyor. Yani şey yeryüzüne tekrar inmeden Adem'le Havva mantara kadar ulaşıyor.
Hı hı.
Diğer taraftan da hayvan şeyleri, hayvanların oluşması, nebatın oluşması falan filan ta ki şeye kadar hani bu insana en çok benzeyen gorillere, maymunlara kadar zaten ulaşmış.
Hı.
Bu olay zaten ulaşmış. Bu şekilde ulaşmış.
Hı hı.
Şimdi çok ilginç ve enteresan bir bilgi vereceğim. Mesela bütün insanların bir arayüzü vardır. Arayüzü vardır. Çünkü dünya semasıyla burası arasında kullandıkları burçlar zaten arayüzlerdir. Mesela Aslan burcunun arayüzü kedi mesela.
Hı.
Kedi veya aslan falan filan. Bunlar arayüzdür biliyorsunuz. Adem yeryüzüne inmeden önce bir arayüzü yoktu. Onun için direkt istila etmiştir bir şeyin hani bir gorilin veya bir maymunun genetiği. Yani şöyle düşünün, maymun bir tarafta oynuyor, sonra zınk bir işgal var, Adem içine giriyor.
Hı hı.
Artık o şeyden çıkıyor. Ve kendi arayüzünü oluşturduktan sonra bu bir tek Adem'e mahsus, diğerlerinde yok.
Yani bilinçli ilk varlık, ilk maymunumsu varlık eşittir Adem mi oluyor?
Şöyle diyeyim, hani normal bir maymun o ama ilk işgal, dünyadaki ilk işgalimiz, bizler hepimiz işgalciyiz.
Hı hı.
Yani dünyaya geldik ve işgal ettik.
Hı hı.
Hani bir hayvancıklar silsilesini işgal yoluyla geliyoruz. İşgal ediyoruz aslında biz o hayvancıkları işgal ediyoruz yani.
Hı hı. Bak şimdi baktığınız zaman ilk başta meleklerin dediği işte yeryüzünde kan döken insan, kan dökenleri mi halife yapacaksın derken o sırada dünya üstünde yaşayan
Var. Evet, evrilmiş.
Hayvanlar var.
Evet,
Ha, yaratıklar var. Ha, bir evrim var.
evrim söz konusu. Bir evrim var. Hatta evrenin birinde evrim o kadar ilerlemiş ki bu bizim evrenimizde.
Hı hı. Hı hı.
Yecüc ve Mecüc, Gog ve Magog'ları duymuşsunuzdur.
Hı hı. Hı hı.
Bu şeyde de var, İncil'de de var, Kur'an'da da var Yecüc Mecüc.
Hı hı.
Fiona tarafından şeyler artık kabuklaşmış 3-4 metre boyunda suları çeken bir şeye kadar evriliyorlar Fionalar.
Hı hı.
Ve hayvan evrimi de artık Hannibalizm, parçalama, yeme falan filan iki tane ırk zaten oluşuyor.
Hı hı. Hı hı.
İnsan gelmeden önce evrenin bir tanesinde oluşuyor bu Yecüc Mecücler.
Hı hı. Hı hı.
Hatta Zülkarneyn'in 42 bin sene öncesine gidip bu Yecüc Mecüclere yaptığı bir müdahale var. Bir zaman seddi koyuyor ve geleceğe tehir ediyor bazı olayları.
Hı hı.
Dolayısıyla evrim söz konusu ama evrimcilerin anlattığı gibi bir evrim değil.
Hı hı.
Yani dışarıdan Adem'le birlikte direkt müdahale var olaya. Yani direkt müdahale ediliyor. Hani insan evrilmiyor. Evrilmiş bir yapıya bir müdahale olarak bir enjeksiyon yapılıyor.
Bir enjeksiyon gibi bir şey.
Aynen bir enjeksiyon, bir aşılama yapılıyor.
Bir genetik müdahale gibi bir şey.
Genetik müdahale aynen öyle.
Evet, ilginç. Burada aslında bu batık kayıp kıtalara da gelmek istiyorum.
Evet.
Atlantis'ti, Mu'ydu, onlara da gelmek istiyorum ama vaktimiz de kalmadı.
Evet.
Özellikle Mu kıtasını Atatürk de zamanında çok araştırmıştı.
Hı hı.
Onu artık başka bir programda görüşürüz.
Tamam, öyle yapalım.
Evet, bir programın daha sonuna geldik. Yine ilginç bir program oldu. <laughs> Sıra dışı. Ve bir sonraki programda görüşmek üzere diyelim. Teşekkür ederiz.
Sevgiler.